Merhabalar, Neziko Yemek kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni tariflerimizden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayınız lütfen. Bugün ben size çocuklarımızın da çok beğenerek içeceği bir çorba yapmak istiyorum. Patatesli havuçlu bir çorba. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Patateslerimizi gelişigüzel tenceremize doğruyoruz. Ben düdüklü tencerede kısa sürede pişmesi için bu yöntemi kullanıyorum. Üzerine de aşağı yukarı yedi sekiz bardak su koyuyorum. Tenceremizi ocağımıza alacağız. Bir on dakika iyicene patateslerimiz pişene kadar, çünkü ezeceğiz patates, patateslerimizi, ocağımızda pişiriyoruz. Patateslerimiz haşlanırken bir taraftan da tenceremize havuçlarımızı ve sıvı yağımızı koyarak ocağın üstünde havuçlarımız birazcık karamelize edeceğiz. Havuçlarımızı koyuyoruz. Sıvı yağımızı da koyup tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Tenceremizi aldık. Sıvı yağımızla birlikte havuçlarımızı birazcık kavuracağız. Havuçlarımız iyicene kavrulduktan sonra hafif böyle e, yumuşayınca daha doğrusu e, unumuzu atacağız. Unla beraber birkaç dakika daha karıştırmış olacağız. Gördüğünüz gibi havuçlarımız çok güzel yumuşadı. Unumuzu atıyoruz. beş yemek kaşığı unumuz vardı.
Unumuzu da kavurduk güzelce. Şimdi patateslerimiz haşlandı. Onları bir rondodan geçireceğiz. Sonra bunun içerisine ilave edeceğiz. Haşlamış olduğumuz patatesleri bir kaseye aldım. Şimdi rondayla e, sıcakken, suyu da sıcak, patates de sıcakken rondodan geçireceğim. Hiç pütür kalmayarak, evet hiç pütür kalmadı. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu havuçlarımızın içerisine dökeceğiz. İsteğe bağlı olarak ben bulyon tavuk atıyorum. Çok lezzet veriyor bu çorbaya. Yani isteyen koyabilir, isteyen koymayabilir. Bu sizin arzunuza bağlı olan bir şey. Patatesli harcımızı da çorbamızın içerisine atıyoruz. Üzerine biraz su ilave edeceğiz. Kaynadıkça bu unlu karışım havuçta dağılacak. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Ben bir miktar daha su ilave ettim. Siz de göz kararı uygularsınız. Şimdi sunum için servis tabağına çorbamızı koyacağım.
Çorbamızı servis tabağına aldık. Arzuya göre ister bu şekilde içebilirsiniz. Ben naneyi çok yakıştırıyorum bu çorbada. Bir miktar nane ekerek de çorbamızı içebiliriz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun.